Arkadaşlar merhaba. Hepinize hoş geldiniz. Şimdi önceki videomda Baltalı Köylüleri ve Zoglinleri karşılaştırdık, savaştırdık ve Zoglinler kazandı. Kazanmıştı hatırlarsanız. Şimdi ben bunları alacağım ve yeni müsabakaya başlayacağız. Arkadaşlar siz de kanalıma abone değilseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi her şeyimizi dizdik ve videomuza başlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar savaş başladı. Zoglinler vs zombi piglin. Her gün birden fazla video yaptığımı da söylüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hangisi zombi Zoglin, hangisi zombi piglin orada belli değil arkadaşlar. Biraz daha geldik mi büyük olanlar gördüğünüz gibi Zoglin. Saldırın Zoglinler. Hayır. Zombi piglinler ileri. Zombi piglinler yenilmeyin ileri. Hadi zombi piglinler, bu maç sizi, bu maç sizi, yenilmeyin zombi piglinler. Ben sizin tarafınızdayım.
Neyse şimdi bunlar gitti ama daha intikamımız bitmedi. Şu duvarları da açalım arkadaşlar. Daha fazla girsin içeri. Zombi piglinler yenilmeyin. Hayır. Allah, zombi piglinler iyi olduğunu düşünüyorlar ve orduya savaşıyorlar. Görüyor musunuz? Şu altın kılıçlı olanlar zombi piglin arkadaşlar. Önceki videomda Baltalı Köylüler vs Zoglin'di ve Zoglinler kazandı. Ama Baltalı Köylü'nün arkadaşı zombi piglinler sanırım onlardan intikamını alacak. Aha, burası giderse gitsin. Daha orada da ordumuz var. Onlar öyle orada oyalansın. Biz şimdilik videomuzu seyredelim. Arkadaşlar bu savaş hiç bitmeyecekmiş gibi. Şimdi arkadaşlar ben havaya doğru oklar atacağım. Kime gelirse gelir. Aha, aha, hayır, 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 hayır. Bu olamaz, bu olamaz. Hayır, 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 hayır. Aferin size. Birkaç tanesi gitti. Ve zombi piglinler yenilmeyin. Yenerken yenilmek size olmaz. Bu sizin tarafınızda olmaz. Hadi yenin. Onlar giderse gitsin. Orada yedeğimiz var.
Yenilmeyin. Saldırın. <laughs> Arkadaşlar şimdi bu zombi piglinler zoglinleri burada da yenerse ben sadece yuh diyorum. Başka bir şey demiyorum. Ah, yardıma geliyorlar. Aferin. Bravo. Geçin onları, ezin onları, inceleyin onları, imha edin onları. Şuraya deniz kaplumbağası koyayım. Bunlar hayvanları da avlıyor çünkü arkadaşlar. Böylece kavga etmeye devam ederler. Şuraya da, şuraya da, şuraya da. Şunları yemediğim. Bunlar yerine olsun. Büyük savaşımız bitmedi. Hala devam ediyor. Ama içimden bir ses diyor ki zombi piglinler kazanacak. Saldırın. Benim en çok sevdiğim savaş tarzı nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Ordu savaşı. Evet, yenin onları, ezin onları, inceleyin onları. Hayır. Saldırı, o gitti. Kaldı.
Aha, ileriye gidiyorlar la. Bunlar Zoglillerin topraklarına gidiyor. Aferin size. Güzel cesaret. Ama 3 tane kaldınız, 4 tane kaldınız. Aha yine 3 tane kaldınız. Yenilebilirsiniz yani. Aha 2 tane kaldı. Ama 2 tane kalmadı dermişim. Şurada daha var. Ama onlar da gelmedi ki. Ha bu duvarı da açayım ben gari. Onlar da gelsin. Şurada açılsın. Allah. Ya sen arkadaşın gelmesine nasıl izin verirsin lan? Maç bittiğinde ilk önce seni yok edeceğim. Come on, ok. Aha. Ben şu duvarları da açsam iyi olacak galiba. Savaşımızı seyredelim. Allah'ına. Ah. Ah. Allah buna bir tane ok atar. Bir tane de buna. Allah.
Bakalım sandığında ne kadar olmuş. Ha, tüm cevherler olmadı. Arkadaşlar şu savaşlarındaki şeyleri görüyor musunuz? Oha lan, Oksoy gibi dalıyorlar. Oha. Saldırın zombiler. Saldırın zombi piglinler. Oha arkadaşlar, bu savaşı yeneceğiz galiba. Şimdi ben şuradakileri de getireyim. Bir cesaret, onları yenebilecek misin? Ben arkadaşlar kaplumbağalar yem olabilir. Ama zombilerin yem olduğu da doğru. Zombilerin işi bitti. <laughs> Saldırın lan. Arkadaşlar kıyamadım. Şuraya 5 tane aile koydum. Görüşürüz, bay bay arkadaşlar. Videoyu beğenin ve kanala da abone olun.